Arkadaşlar bu, merhaba. Ee, bugün başlat sen de.
Bu, bunu YouTube'a atalım.
Tamam, atarsın.
Atalım.
Ee, evet bak, konuş. Ne yapıyoruz şu an?
Ee, şimdi burada bir sürü e, bir sürü yeni aldığımız şeyler var.
Hayır, ilk önce bir sürü yeni aldığımız.
Bunları A yüz bir'den, Hakmar'dan falan aldık şunlar.
Evet.
Ee, ilk önce tuzlular, sonra tatlılara geçeceğiz.
Evet. Hangisini deneyelim ilk önce? Bence bunu deneyelim.
Ee, ilk önce şunu, bu da herhalde bu yeni.
Süzme peynir ve soğanlı Lay's'in. Yeni çıkmış, evet.
<laughs>
Kokusuna bak.
Aa, ama sa- sade cipse benziyor biraz.
Hayır, kokusuna bak.
İşte soğan. He, aa peynir var.
Aha.
Kokusu peynir. <laughs>
Benim hayatımın cipsi.
Bunu her gün bunu her gün benim, BİM'deki bütün şeyleri bence alırım.
Bence de alalım. Evet.
Bunu denedik.
Buna on üzerinden on veriyorum. Hatta on beş veriyorum.
Ben ben buna on üzerinden on veriyorum.
Çok beğendim. Hep alırım.
Şimdi bu sağlıklı cips yani.
Bu da Ribos markasının buğday cipsi, yoğurt ve mevsim yeşillikleri.
Evet yani sa- sağlıklı cips diye geçiyor.
Aynen. Evet. Kötü olacağın... Hmm. İlk kokuda bir, bir patladı.
Kokuda biraz.
Ah. Hmm, güzel.
O kadar şekerli ki ben.
Şekerli mi?
Evet.
Hayır mı? At ağzına iyice. Kötü değil. Ben çok beğendim. Şahsen.
Bunu kooperatiften aldık. Bunu e, tatlılardan ikinci. Bunu ilk tatlılardan yaptı.
Hı hı.
Aa, bunu ilk yapalım. Evet, bunu çok.
Bununla ilgili yorumlarımı paylaşıyorum. Ee, bakayım.
Bununla ilgili e, bu şey ben buna onda
Yani kötü değil ama aramam. Lay's'i kesinlikle ararım ve hani yerim.
ben şey ben buna onda onda beş
Bu ne? Bu da Melody'nin şeftali jeli.
e, şeftali jelibon.
Draje.
Evet. Evet.
Şimdi bunun tadına bakıyoruz. Bunun kötü olma olasılığı yok.
Bence de yoktu.
Ağzındakini bitir. Oha, kocaman kocaman bak.
O o kocaman kocaman.
Ağzındakini bitir.
O bu ne? Eli avucumu.
Bakın. Evet, ısırıyorum.
Isır. İçine bakayım. İçine.
Çok güzel. Şu dış çikolatası, dış çikolatası beni benden aldı ve jelibonu.
Ya önceki cipse puanın kaç?
Ee, dedim az önce onda beş.
beş. Ben onda altı ver.
Bunun bunun dışı bunun dışı beni benden aldı, bir de şu jel, jeli.
Hmm, ben buna yani çok yükselmedim. Çok beğenemedim o kadar.
Evet.
on üzerinden yedi veriyorum.
Ben
Şöyle göstereyim.
on üzerinden on.
Okey. Şimdi bunu yiyelim. Original Gourmet Chocolate Fusion Wafer Cookies.
Yani şöyle diyebiliriz, bu evet, portakallı.
Evet, portakallı. Aynen. Bu Türkiye Kooperatif diye bir marketler açılmış.
Ee, bir e, şey bizim alt tarafta bir var, onun yanında bir tane.
Aa, bir taneyi bölüşelim o zaman.
Aa, küçük. Tamam.
Tamam.
Küçük küçük var.
Küçük küçük paketlerde geliyor.
Evet. Biz bunu direkt şeylere koyarlar sandık.
Ben de öyle, ben öyle sandım.
Ama bence de doğru yapmışlar.
Evet.
Erir falan diye belki.
Evet. Yani bakalım, dur. Bir yorum yapmak istemiyorum.
Aa dur, kokusu buraya geldi ta.
Ah dur dur dur, bunu al. O dökülüyor. Evet.
Hmm.
Bayağı iyi.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Hmm. Çok iyi.
Hı hı.
Ben bunu çok beğendim. Hmm. Gerçekten fiyat perform- performans. Çünkü fiyatı çok ucuzdu. on lira falandı.
Bir tane helva var kooperatifte, iki, iki, üç lira falan mı?
üç lira. Hı hı. Bu da
Şeyini çıkar, atletini yıkayayım.
tamam. E, bu da Natimek. Ya video çekiyoruz. Bu da Natimex'in yeni çıkmış. Ben Natimex'i zaten çok severim. Ben Antep fıstıklı gofretlere bayılırım. En sevdiğim gofret benim gofrik. Kahve dünyasındaki. En sevdiğim çikolata da o. Ben zaten Antep fıstıklı gofretlere, çikolatalara bayılırım.
Bu arada annemi gördünüz.
Evet. Ee,
Annemi tam göremediniz ama aslında
Hı. Evet, bunu da bölüyorum.
Merhabalar. Merhabalar.
Al bakalım.
Aa, o bu şeye benziyor.
Oo, bayağı Antep fıstıklı.
Neydi?
Gofreye benziyor.
Bence gofrik değil. Bir tane şey vardı.
<gasps> Oo, çok güzel.
Neydi? Bir tane re- reklam vardı. Böyle goril mi? Bir tane reklam vardı.
Bilmiyorum. Canga mı?
Evet, Janga'ya benziyor bu çok.
Evet. Hadi.
Bu, bu Janga.
Bir, iki, üç. Hmm. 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 Bayağı iyi. Bu da,
Güzel. Buna ben ben buna şey vermedim puan.
bu da benim. Aa, ben vermiyorum. Buna puanım benim sekiz.
Benim de onda dokuz.
dokuz. Tamam, bunu da yedik. Buna puanım benim onda sekiz. Çünkü neden? Evet, Nutimex çok güzeldi. O ikili olanları ama bu biraz fazla şekerli olmuş. Hani böyle ekstra, inanılmaz tatlı. Bu bayağıdır BİM'de var Kıbrıs tatlısı. Ama hiç denememiştim. Şimdi Mehmetcan'la onu deneyeceğiz.
Ben hiç tatlı. Ben baklava bile yemiyorum ama bir bakayım.
Baklava mı yemiyorsun?
Evet.
Anteplisin bir de.
E hayır, baklavayı sevmiyorum ki. Çok şekerli.
Evet, yani birazcık şekerli.
Baklavanı ben biraz tadına bakmıştım baklavanın, o kadar şekerliydi ki yiyemedim.
Aa, aa açamıyorum ki ben bunu.
Aa dur ben açayım mı? Çok kolay açalım.
Değil işte. Değil değil. Bak.
Aha. O paraşüt şeyi gibi.
Heh, açtım galiba. Evet.
Açıldı tamam.
Evet.
Kuru. Ben bir tane kaşık getirip Ne?
Var içinde kaşık.
Ne? Tamam, iki tane kaşık.
Bu bozuk mu ya?
Bozuk mu? Bozuk mu? E yiyince büyüyünce yaparız. Bir.
Neyse, kaşık getir.
Tamam, iki kaşık getiriyorum.
Tamam.
Heh, bunlar. Bunları getirebilirim.
Getir.
Ben dünya hayran, gerisi yalan.
İlk sen dene. Sana veriyorum hemen. Dene bakalım.
Ben
Dur yavaş. Dur ben vereyim. Aç ağzını. Dur ne yapıyorsun ama?
sütlaç gibi.
Hı hı. Ne yapıyorsun?
Sütlaç gibi.
Koluna silinmez.
Peçete var ya orada.
Sütlaç gibi.
Hı.
Yani onda üç ya. Onda üç. Ben sevmedim. Böyle tatlılarla hiç alakam yok.
Ben bayağı sevdim.
Ben, ben sevmiyorum.
Bence bayağı güzel. Hafif.
Hafif de. En sevdiğim bu oldu bak. Ben buna onda yüz veririm ya.
Hı.
Puanımı değiştireyim. Yani bunu, bunda bir şey fark ettim. Şu resmini küçük yapmışlar. Kendisi büyük. Yani bazı kişi, bazıları bizi kandırabilir.
Hı. Evet.
Evet, şey paketlerle. Ee, mesela şu Lay's paketi var ya. Şu Lay's paketindeki şu Lay's paketindeki şu şey. Soğan mı bu ne?
Taze soğan.
Ay şu şu.
Evet, taze soğan.
Ha, taze mi? Şey. Mesela diyelim şuraya bir tane cipsler koyuyorlar değil mi? Belki bunların üzerine krema da koyup bizi
Ver ondan yiyelim biraz ya.
üstüne krema koyup da şey kandırabiliyorlar.
Benim, benim en favorim bu oldu bu videoda.
Aynı şey, hani bazı YouTuber'ların çektiği şey gibi.
Hı hı.
on bir dakika olmuş.
Evet. Al.
Bu kadar hiç sevmedim ki. Ağzımdan tadını çıkarmak istiyorum.
Yemem cipsi. Hayatımın cipsini buldum. İnanamıyorum.
Evet.
Ne olur gitmesin ya. Ülkeden gitmesin.
Ülkeden giderse İran'a giderse İran'dan uçak bileti alıp onu alırız geliriz.
Gerçekten bu benim hayatımda en sevdiğim cips oldu şu an.
Ben şundan tekrar bir tane daha yiyeceğim. Bunun kötü olması yani imkansız dedik. Beni benden alan o şey bu. Yani şu cips bence hiç soğanlı değil ha.
Soğan, taze soğan işte. Çok soğan değil.
E, soğan tadını alıyorum da belki kokmayız.
Kokalım ne olur. Ben bunu da beğendim. Dediğim gibi. Fena değil, sağlıklı bir şey sonuçta yani.
Ama ben bunu beğenmedim. Çok şekerli.
Aslında bunun içinde şeker yok.
Daha yakından.
Varmış lan.
İçi böyle. Görünmüyor. Hayır, içi böyle. Böyle sert jelibonlar olur ya. O bu.
<clears throat> Güzel, mantıklı ama. Lif, lif oranı yüksek. Bayağı iyi.
Arkadaşlar, bence bunları mutlaka alıyor, alın diyorum.
Bakalım.
Biz bunlara doyamayacağız herhalde. Hoşça kalın. Bye bye.
Evet. Hadi bye.
Hadi bye bye.